Bunu izliyorsan büyük ihtimalle bir şeyler yapmak istiyorsun ama yapmıyorsun. Çünkü düşünüyorsun, sonra biraz daha düşünüyorsun ve derken hiçbir şey yapmadan saatler, günler, hatta aylar geçiyor. Bu zihninin seni kandırması. Overthinking seni daha akıllı göstermez, daha mantıklı da yapmaz. O sadece harekete geçmeni engelleyen bir hapishanedir ve bugün bu hapishaneyi yıkacağız. Bölüm bir. Overthinking'in seni nasıl mahvettiğini anla. Beyninde sürekli dönen şu sesleri biliyorsun. Ya başarısız olursam? Ya doğru zaman değilse? Ya insanlar saçma bulursa? Ama asıl sorun bu düşünceler değil. Asıl sorun bunların seni hareketsiz bırakması. Overthinking bir illüzyon. Sana düşündüğün için ilerliyormuşsun gibi hissettiriyor ama aslında yerinde sayıyorsun. Bölüm iki. Overthinking'i öldürmenin yolu. Düşünmeyi bırakıp yapmaya başlaman gerekiyor. Ama nasıl? Zaman sınırı koy. Bir şeyi düşünmek için kendine maksimum iki dakika ver. Sonra harekete geç. İlk küçük adımı at. Çok fazla düşünmeden direkt harekete geç. Örneğin spor yapacaksan sadece ayakkabılarını giy ve çık. Daha kötü olmayı kabul et. Çünkü mükemmel olamazsın. İlk seferinde harika yapamayacaksın. Ama devam edersen gerçekten iyi olacaksın. Sonuç olarak overthinking sen izin verdiğin sürece var. Ama artık onu susturmanın formülünü biliyorsun. Şimdi ne yapacaksın? Devam mı edeceksin yoksa harekete mi geçeceksin? Unutma, kazananlar düşünmez, kazananlar yapar. Şimdi bırak telefonu ve başla.